Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Piper vs atacağız. Yanımda Harun var. Kanalıma abone değilseniz abone butonunu gömçürmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğeniyorsanız da beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Harun nasılsın, iyi misin?
İyidir, senden ne haber bro?
Ben de iyiyim. Şu üstteki çıkan karttan onun kanalına abone olabilirsiniz ya da video sonuna koyacağım. Oradan da abone olabilirsiniz. Hadi hemen yıldız güçlerinin aksesuarları seçelim, başlayalım. Piper mı seçtin? Bizi mi failleyeceksin?
<laughs> Piper seçtim.
Öyle bir şey yaparsan videoyu direkt bitiririm.
Lan, şu anda eğer seyrediyorlarsa video çöp olmamıştır. Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Ama abicim ya, ilk sen vurmaya başladın ya, o yüzden.
Sen aksesuar bastın sıkmak yerine. Aksesuarın da çöp oldu.
Selamun aleyküm, aleyküm sütlaç.
Aleyküm selam.
Arkadaşlar saklanıyor. Saklanmayı ben sevmem.
Saklanan kim? Hayır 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 hayır, zıpla.
Ve öl.
Hayır.
<laughs> Öldü.
Ama bak, aksesuar gitti, aksesuar. Yo, hile hile. Oyunda bug var, oyunda bug var.
Arkadaşlar ölmüyor, ölmüyor, ölümsüz.
Şu lan abi iki aksesuarımı çöp ettin lan, seni de verim bak çocuk.
Oo. Arka alıyorum, yeniyorum ya Piper vs'sinde. Aksesuarımı çöp etme. Çöp etme aksesuarımı bak. Sana bir basarım ya.
He, basarsın kanka.
Öndeyim bak, seni yeneceğim.
Gel de yen.
Kendi kanalımda, kendi videomda yenemiyorum. Saklanıyor.
Saklanmıyorum.
Şerefsize bak.
Saklanmıyorum. Hayır ama taktiğim yaramadı.
Ne oldu lan?
Taktiğim yaramadı. Hile var abi. Bana ne, taktik yaramadı.
Ne oldu lan? Adam ol.
Taktik bozuk. Laz'a şikayet edeceğim bu durumu. Taktiği kimden aldık? Bak ya, benden aldı bu taktiği.
Ne oldu lan?
Taktiği benden görüyorsun, oynuyorsun abi.
Arkadaşlar ulti attığı için ben de ulti attım ve onu keseceğim derken canım azdı geldi. Arkadaşlar ben onu öldürüyorum 5-6 kere.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
O beni öldürüyor, hemen önüme geçiyor. Nasıl bir şey ya?
Bir şey diyeceğim. Ben seni Laz'a şikayet edeceğim. Taktik çalıyorsun.
Ben taktik çalmıyorum. Geliyorum, kutu açılımı yapıyorum. Benden videolar, içerikler çalıyorsun.
Hayır, taktik.
Sonra geliyorsun kanalıma çekiyorsun.
Hayır hayır. İçerik değil. Lan tek attı. İçerik değil. Taktik. Yani oyun oynarken benden taktik görüyorsun, sen de yapıyorsun. Lan.
Ne oldu lan?
Ha hayır hayır.
Öndeyim.
Hayır, bug var. O net bug abi. Arkadaşlar net bug. İnanmayın. Tamam, hangi harita hangi karakter sen söyle.
Mor cennet atacağız yine.
Hep mor cennet mi atacağız?
Evet.
Savaş topu sinsi sahne oyunu.
Senin beyin var mı? B VS'sine gel şimdi.
Ya kanka ben de bir yok ya dermişim. Oğlum kimde bir olmaz lan, dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bağırıyorum bağırıyorum.
Arkadaşlar benimle dalga geçiyor. Bana diyor ki senin bin yok mu diyor. Hazır.
Bir dakika kardeşim, yıldız güçlerini seçemez miyim ya? Adam ol, aklını alırım.
Yanlış aksesuarı seçtin bu arada.
Yok ya.
Hangisini seçtin?
Sahne.
Ben ballı şerbet aldım.
Sahne. Ballı şerbet al. Ballı şerbeti ne yapacaksın? Yemekte miyiz? Vurursam öldün.
Ya güçlü vuruşunu öyle de şey yaparlar. Doşlarlar. Sen o balsız şerbeti mi aldın?
Balsız şerbet mi, ballı şerbet mi?
Bende ballı şerbet var. Sen ne aldın?
Sahne.
Lan! Hareketimi çözdü bu. Gel. Aa.
Güçlü vuruşu var ya hemen.
E tabi oğlum, sen bizi ne sandın? Biz neyiz? Biz neyiz? Biz insan mıyız?
Ben seni keseceğim şimdi, gel gel, saklanma.
Saklanan adam değildir. Şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım.
Şu bir ölsün.
Güçlü vuruşun gitti. Ama bak o aksesuarı atma. Onu atma.
Ne oldu, korktun mu?
Yo. Tamam, sen Piper'da çok iyiymişsin kanka. Onu keşfettim.
Gel bir daha el atalım.
Hayır. Sen de Piper'ı bir daha atalım. Lan sen bir dakika bir dakika dur dur dur. Bir dakika. Sen hangi yıldız gücünü iki kere aynı anda güçlü vuruşun nasıl doluyor?
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Benim dolar. Ben proyum çünkü.
Abi yok öyle bir şey.
İkinci yıldız gücünü seçtim arkadaşlar. O bilmiyor tabi. Cahil. Noob olduğu için.
Lan? Ne yaptın sen?
Benim vuruşum sana değmez, ıskalarsa şeyim doluyor, güçlü vuruşum.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Benim yıldız gücüm niye çalışmıyor? O sadece bir kerelik mi? Ben böyle yıldız gücün var ya.
Ne oldu lan?
O bir kerelik yıldız gücüm lan. Supercell döverim seni. Supercell sıkıysa 1v1 gelsene bu videoyu seyrediyorsan.
Nasıl seyrediyor? <laughs> Supercell kaç abonelikleri seyrediyor?
<laughs> Kimseyi.
Oha lan, sana vuramıyorum ya. Şeyim doluyor.
Neyin doluyor?
Güç vuruşu.
Vuramayınca doluyor mu?
Evet, ıskalayınca.
Neden öyle bir şey oluyor ki? Ben onu bilmiyordum. İlk defa öğrendim.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Başka videoya görüşünceye dek hoşça kalın. Videomu da beğendiyseniz beğen butonuna atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.